Merhabalar, ben Orhan Göker. Yaklaşık üç yıldır Antalya Kepez Sütçüler'de İbrahim Kundakçı sitesinin yöneticiliğini yapıyorum. Daha önce sitemiz merkezi sisteme göre uyarlanmış ama bireysel kullanıma dönmeye karar verdik. Bu süre zarfında birkaç şirketten teklifler aldık. Gelen teklifler içerisinden ilgi, alaka ve teknik beceri olarak en mantıklı ve makul olanın Fortes Mühendislik olduğuna karar verdik.
Merhaba, ismim Ufuk Öksüz. Antalya Fortes Mühendislik Şubesi'nde dokuz yıldan beri çalışmaktayım. Siteye gelerek ekip olarak keşfimizi gerçekleştirdik. Keşif sonucunda site yönetimine teklifimizi ilettik. Ve teklifler arasında en makul, en uygun olanı Fortes Mühendislik olarak anlaşmak istediklerini ilettiler. Proje kapsamında sitenin altı blok ortak alan tesisat kısmını Fortes Mühendislik olarak üstlendik.
Yapılan işlerden gayet memnunuz. Herhangi bir problem yaşamadık.
Bireysel tesisatlar için site sakinleriyle iletişime geçildi. seksen dört dairenin kırk beş adetini bireysel sisteme dönüştürmüş bulunmaktayız.
Bireysel olarak dairelerde yüzde ellisi Fortes Mühendisliğe yaptırdı. Bu süre zarfında arkadaşımız bizimle yeterince ilgilendi. İlgisinden, alakasından gayet memnunuz. Yapılan işlerden oldukça mutluyuz. Düzgün ve kaliteli bir iş ortaya çıktı. Ben ve site sakinleri olarak Fortes Mühendisliğe yapılan işlerden dolayı çok çok teşekkür ederiz.
İbrahim Kundakçı sitesi sakinlerine hayırlı uğurlu olması dileğiyle Fortes Mühendisliği tercih ettikleri için teşekkür ederiz.
Bir daha çalışma fırsatımız olursa kesinlikle yine Fortes Mühendisliği tercih ederiz. Şöyle. Tabii ki Fortes.